Bitirdin mi Atahan? Barbunyaları ayıklama işini bitirdin mi?
Bitirmedim.
Tamam. Şimdi dünkü olayı anlatabilir misin aşkım? Başımızdan küçük bir macera geçti. Onu anlatabilir misin?
Anlatırım.
He?
Anlatırım.
Anlatabilir misin? Evet, anlat bak.
Anne, beni deniz anası ısırmıştı ya.
Efendim. Evet, seni deniz anası ısırdı.
Doktora hastaneye gittik.
Evet.
Bana ameliyat sürdüler pamuk şeklinde.
Amonyak mı?
Amonyak.
Ha, amonyak. İğne yapmadılar mı?
Yok.
Ha, amonyak ne işe yarıyordu? Neden amonyak sürdüler?
İyileşsin, zehirini alsın diye.
Ha, şey, e, deniz anasının zehirini alsın diye.
Hı hı.
Sen o arada bayağı bir cesur davrandın Atahan. Peki iğne yapsalardı ne yapardın?
İğne yapsalardı korkardık.
Öyle mi? E peki ne oldu?
Hı hı.
Neler yaşadın? Denizde nasıl bir olayla karşılaştın? Tam olarak anlatabilir misin bize olayı?
Ee, anlatırım.
Ha, şimdi denizdeydin. Sen yüzüyordun.
Birden beni bir şey ısırdı.
Evet. Sen orada ne zannettin?
Sonra da ben balık zannettim.
Balık mı zannettin?
Bir de ısırgan zannettim.
Isırgan. Suyun içinde ısırganın ne işi var Atahan denizin içinde?
Hı hı. Suyun içinde ısırgan olmaz.
Evet, ısırgan zannettin ama sen. Evet. Sonra bana söyledin.
Hı hı.
Ben de bir baktım yanında da bir tane deniz anası var balon büyüklüğünde. Ben de sana onu gösteriyordum. Sen de ağlıyordun. Ben zannettim sudan korkuyordun ama meğer seni deniz anası ısırmış. Sonra sen çıktın beni ısırgan anne ısırdı deyince ben olayı fark ettim. Sonra baktım kızarmış. Sonra yüz on ikiyi aradık değil mi? yüz on ikiyi aradık.
Evet.
Neler yaptık? yüz on ikide ne söylediler bize?
Dediler ki yüz on ikide duymadım ki sesini.
Ha, ben konuştum. Dediler ki en yakın hastaneye götürün her ihtimale karşı.
Hastane.
Sonra bizi kim götürdü hastaneye?